Ay meditasyonlarına hoş geldin. Yılın başlangıcı tipik olarak önümüzdeki aylar için hedeflerimizi ve hırslarımızı düşünmeye başladığımız bir zamandır. Ve bu yeni ay muhtemelen bu duyguları güçlendirecektir. Hırslı Oğlak Burcu'na giren bu yeni ay, taze bir enerji dalgası getirerek geride kalan yılı silkelememize ve gelecek hakkında umutlu hissetmemize yardımcı olacak. Her zaman başarmak istediğin şey nedir? Önümüzdeki 6 ay içinde kendini nerede görmek istersin? Her zaman yaşamak istediğimiz hayatın sorumluluğunu alma zamanı şimdi. Hedeflerimize ulaşmak için ihtiyaç duyabileceğimiz tüm mazeretleri bir kenara bırakmanın ve gerekli yapıyı ve sınırları belirlemenin zamanı geldi. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyona yerleş, omuzların rahat, omurgan dik olsun. Derin bir nefes al ve rahatla. Yavaşça gözlerini kapat. Dengeli bir şekilde nefes al ve ver. Şimdi niyetimizi belirliyoruz. Dilek listemizi oluşturuyoruz. Ama aynı zamanda harekete geçmek, eylemlerimizi yerine getirmek için de zaman şimdi. Aksiyon almak, eylemleri gerçekleştirmekte sadece biz kendimizi engelleriz. Uranüs'ün destekleyici akışı, kendimize koyduğumuz tüm sınırları ve kısıtlamaları serbest bırakmaya teşvik eder. Şimdi derin bir nefes al, İçindeki merkezine odaklan. Her yer karanlık ama yalnız değilsin. Güvendesin. Burası sana ait. Burası sensin.
2022 için gerçekten gerçekleştirmeyi düşündüğün niyetine odaklan. En çok dilediğin, hayalini kurduğun, gerçekten hayatının bir parçasını olmasını istediğin şey nedir? Sadece tek bir şeye odaklanmaya çalış. Biliyorum, sayısızca dilekler ortaya çıkabiliyor. Ama önemli olan burada sadece tek bir tanesini seçmen. Odaklan. O hayatının bir parçası gerçekten de olabilir mi? Hangi form ve biçimde hayatında yer alabilir? O hayatının bir parçası olduğunda sen şimdiden nasıl farklı hissedersin? Peki günlük hayatın nasıl farklılaşır? Özel günler nasıl farklılaşır? Peki bu gerçekleştiğinde senin davranışın nasıl değişir? Harika. Şimdi bunu gerçekleştirmende seni engelleyen durum nedir? Kendi sınırlarını tanıyabildin mi?
Bu sınırlar olmasaydı neler olabilirdi? Bu sınırlara gerçekten ihtiyacın var mı? Kendini açık bir alanda hayal et. Önünde odunların piramit şeklinde bir ateşin oluşturduğunu görebiliyorsun. Ateşten çıkan çatırtıları duyabiliyorsun. Ve sıcaklığı bedeninin ön tarafında komple hissedebiliyorsun. Elinde bir kağıt ve kalem var. Geçmişinden taşıdığın ve seni bugüne kadar hayatındaki gerçekleştirmek istediklerinden engelleyen şeyi yazman gerekiyor. Eğer yazdığın cümlede bir kişi geçiyorsa, ben veya sen gibi kelimeler yer alıyorsa, o zaman bunların etrafına bir çember çizmelisin. Şimdi yazdığın olumsuzluğu dikkatli bir şekilde formüle et. Ateşin derinliklerine odaklan. Bırakmaya hazır olduğunda yazdığın kağıdı ateşin içine at ve yanmasını izle. Yanarken ne hissediyorsun? Aklından neler geçiyor? Geçmişten taşıdığın yükü artık serbest bıraktın. Bu yeni hafiflik nasıl?
Yeni döngü başlıyor. Artık yeni başlangıçlar için hazırsın. Engellerinden ve sınırlarından arınmış. Daha hafif ve hızlı eylem almaya hazır. Yeni döngü başladı. Bu yeni yıl senin yılın. Bu sen, yeni bir sen. Hayalini kurduğun gerçekliğin bir parçasına yön verdin. Zaman tamam. Artık her şey istediğin şekilde gerçekleşmeye başladı. Yeni döngü şimdi. Derin bir nefes al. Odağını vücuduna getir. Tekrar derin bir nefes al. Ellerini ve parmaklarını oynat. Odağını bulunduğun odaya getir. Derin bir nefes daha al ve gözlerini yavaşça aç. Yeni yolculuğun hayırlı olsun. Engellerinden ve sınırlarından uzak yeni hayallerin peşinden koşmak değil, onları gerçekleştirmek için artık hazırsın. Mutlu bir Oğlak yeni ayı olsun.